Müzisyen, film yönetmeni, senarist, karikatürist ve YouTuber Oğuzhan Uğur 29 Ocak 1984'te Antalya'da dünyaya geldi. Abdullah Öcalan'ın ilk sorgusunu yapan Albay Hasan Atilla Uğur'un oğlu, yönetmen Tuğrul Uğur'un abidir. Üniversite öğrenciliği sırasında Mustafa Şevki Doğan ve Osman Sınav'ın yapımcılığını yaptığı 2011 yılında vizyona giren Ağır Abi isimli filmin yönetmenliğini ve senaristliğini yaptı. Filmde Efe ve Yiğit uzun yıllardır kanka olan iki gençtir. Müdavim oldukları mafya dizilerine özenip Ağır Abi olmayı kafaya koyarlar. Ağır Abi mertebesine erişmek için ne yapacaklarını düşünürken ülkenin en acımasız mafyası olarak ün salmış olan Abidin Cirit'in yanına gitmeye karar verirler. Birkaç numarayla Abidin Cirit'e kendilerini kanıtlayan ikili hedefi vurduklarını sanarken büyük mafya babası bir anda tövbe edip mafya aleminden ayrılma kararı alır. Ama gider ayak Efe ile Yiğit'i tek oğlu olan Sultan'ın koruması olarak atarlar. Fakat bu yeni görevleri hiç de sandıkları gibi çıkmayacaktır. Zira oldukça haşarı olan Sultan ikilinin başına olmadık işler açar ve onları iki mafya arasında intikam savaşına sürükler. Oğuzhan Uğur'un hem senaristliğini hem yönetmenliğini yaptığı komedi türündeki yapımın başrollerinde Halil Taşdemir, Sanem Başak, Serhat Turan ve Erdinç Kurt yer aldı. 2012 yılında Çok Şükür isimli ilk albümü piyasaya çıktı. Albümde Terbiyesizim, Pampa, Birinci Vazife, İstemiyorum, Sağ Salim, Bal Prensesim, Dengi Dengine, Biyolojik Unsur, Mağlubiyet, Madım Mı ve Kıskanç adlı single çalışmaları yer aldı. Çeşitli single albümler ve şarkılarına çektiği video klipleriyle geniş bir kitleye ulaşmayı başaran Oğuzhan Uğur, Murat Dalkılıç'ın Leyla isimli şarkısına çekilen video klibin yönetmenliğini üstlendi. İkili daha sonra birlikte Mağlubiyet isimli bir düet şarkıda çıkardı. 2016 yılında Bizans Oyunları filminde Taciroğlu karakterine hayat verdi. Komedi türündeki filmin yönetmenliğini Gani Müjde yaptı. Başrollerinde Gürkan Uygun, Tolgahan Sayışman, Gonca Vuslateri ve Tuvana Türkay yer aldı. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Fotoğraf Bölümünden mezun olan Oğuzhan Uğur, 2017 ortalarından beri Budabi ve Onedio'nun YouTube kanallarında içerik hazırladı. 2019 yılında 40 Yalan Sinema filminde Tahsin karakterini canlandırdı. Hamdi Alkan filmin yönetmenliğini üstlendi. Filmin başrollerinde Oğuzhan Uğur, Timur Acar, Berat Yenilmez, Ferdi Sancar, Sinan Bengier, Hakan Meriçliler, Ataberk Doğan, Melis Sabah, Zeynep Alkan, Ceren Taşçı ve Hamdi Alkan yer aldı. 2020'de Exatlon Challenge Türkiye'de sunuculuk yaptı. Dijital platform Netflix'te yayınlanan program Acun Medya Global tarafından izleyiciyle buluştu.
Yüksek fizik, performans ve konsantrasyon gerektiren ünlüler ve gönüllüler olarak ayrılmış iki takım haftalar boyu özel kamplarda yaşayarak hem kendi gruplarının galibiyeti hem de bireysel şampiyonluk için parkurda yarıştılar. Oğuzhan Uğur 2022 itibariyle YouTuber'lık kariyerine Babala TV'de devam etti. Adından söz ettirdi ve sosyal medyada geniş kitlelere hitap etmeye başladı. Uğur YouTube kanalını ilk açtığında insanların kapısında beklediğini söyledi. Kimseden destek görmediğini, tırnaklarıyla kazıyarak kendi yolunu bulduğunu söyleyerek dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Dijital platformda bir programa konuk olarak katıldı. Kendisine rakip gösterilen programları 30 saniye bile izleyemediğini dile getirdi. Oğuzhan Uğur, YouTube var, YouTube var. Kimi atları kovalar, kimi patron gibi köşesinde parasını sayar. Ona YouTuber diyenlerle alay eder dedi. Oğuzhan Uğur neden YouTube'da olduğuyla ilgili soruya biz YouTube'a kendi talk show'umuzu taşımasaydık hala insanlar koca koca kanallarda talk show yapmaya devam edeceklerdi. Üstelik onlar da talk da yok, sadece şov var yanıtını verdi. İzlenmelerinde düşüş olduğuna yönelik söylentilerinin hatırlatması üzerine Uğur, şoför vardır arabayı 2 saatte park edemez, ona yine şoför denir. Şoför vardır bir ralli pistini 2,5 dakikada bitirir, dünya rekoru kırar. Bir YouTuber vardır atları kovalar, eşeklerle oynaşır, ona YouTuber dersin. Bir YouTuber vardır Babala TV diye bir kanal açar ifadelerini kullandı. İçinde daha önce televizyonda reyting rekorları kırmış bütün adamları çalıştırır, patron gibi oturur, köşesinde parasını sayar. Ona YouTuber diyenlerle de alay eder. YouTuber var, YouTuber var. Benim koca bir kanalım, müthiş izleyicilerim, harika da konuklarım var dedi. Sosyal sorumluluk projelerine sıkça yer veren ve toplumsal olaylarda sosyal medyada tepki gösteren Uğur sıkça linç edildiğini söyledi. Linçlerle nasıl başa çıktığı sorulan ünlü isim, yediğim linçlerde haklıları vardı, haksızları vardı. Bazen her şeyi konuşalım derken çok pervasızca konuştuğumuz zamanlar oldu. Onlara el freni çekerek devam ettik. Telefonla herkese cevap verme isteği oluyor. Telefonu bir yere fırlatacaksın, yoluna bakacaksın açıklaması yaptı.
Özel hayatında ise müzisyen ve YouTuber Oğuzhan Uğur, Hadi İnşallah, Kiralık Aşk ve Muhteşem Yüzyıl gibi yapımlarda rol alan oyuncu Müjde Uzman ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Oğuzhan Uğur ile ünlü oyuncu Müjde Uzman dördüncü kez şans verdikleri ilişkilerinde de mutluluğu bulamadı. Çiftin yeniden yollarını ayırdığı ortaya çıktı.